Oğlum bu lobi ne lan böyle? Vay maşallah. Ana envantere bak, çok iyi lan. Evet, bugün yarı saydam, yarı mor, yarı siyah şeklinde. Bugün sizle iki tane yasaklı pekle Bedwars oynayacağız. Neden yasaklı olduğunu oyun içerisinde anlayacaksınız arkadaşlar. O zaman oyuna geçelim. Akşama bakalım. Akşamda mıydı lan? Oğlum dondurduk. Bir dakika arkadaşlar. Rakip geliyor da ona bir rushlayalım biz. Oğlum. Tamam düştü. Tamam kanka sen düş, ben o sırada halledeyim. Güzel açık değil ha. Evet arkadaşlar, neden yasakla? Bir dakika. Kardeşim. Lan düş aşağı. Peki neden yasaklı olduğunu da elmayı görünce de anladınız arkadaşlar. Şimdi birazdan göstereceğim. Şu arkadaşlar hemen küçük bir pat. Nereye vuruyorsun oğlum? Sakin ol. Makroyu kapamayı unutmuşsun ya. Oğlum ayıptır lan. Yatağı kır. Ye şunu. Hayırdır oğlum, makron bizi işler mi lan? Yasaklamanın sebebi aha bu. Bu. Hayır geçmedi. Arkada da var bir tane. Ayakları gözüküyor. Bu peki oynayan çoğu kişi. Bu pekle oynayan çoğu kişi arkadaşlar hep sürekli birinci oluyormuş, kazanıyormuş.
At yalanını sikimin anan.
Bakalım öyle mi? Bakın elması bile güzel. Elmasında var. Envanteri zaten. <laughs> Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Pek sabahı da var bu arada bunun. Sabahını da göstereyim. Pek şöyle bir şey arkadaşlar. Güzel bir anime kızı bize bakıyor. Yani şu çok güzel bir görüntü olmasa bile. Yani hiçbir <laughs> güzel bir görüntü olmasa bile. Hemen. Ay pardon. Buradan geldim. Varsayılan da böyle sabah yani herhalde. Şöyle bir bunları şöyle pozisyonlarda tatlı bak. Sabah çok güzel ve tatlı gözükürken akşama alın, bir dakika hızlı alınıyordur. Ha, sabah böyle çok tatlı ve güzel görünürken sen bunu akşama öğlen de farklı lan. Gri nereye gidiyorsun lan? Hey! Orada bir kapışma dönüyor ama. Sabah hani göstermiş, sabah öyle tatlıyken akşam aha. Aa, oğlum tek ben kırık değilim. Beyzime gideyim bari. Şimdi arkadaşlar kural neydi? Bu pek takılı olduğu için ne yapıyorduk? Maçı kazanıyorduk. Şimdi bu pek takılı oyunu kazanacağız. İnşallah. Sen ne yapmaya deniyorsun? Aptal herif. Ateş topun varsa gel. Yok. Gel gel. Bana koyuyor. Yapılemem lazım yoksa ölebilirim. Oğlum sen hayırdır lan? Ha? Ha? Alt blok avantajım var. Bu arada biraz... Oğlum ne vurdum lan? Ha bitti lan oyun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu pek kazandırıyor. Öbür peke geçelim bak. Öbür pek daha iyi. Hah başladı oyun. Yani karakter bozuk. Bu daha sıkıntılı biraz. Çünkü pozisyonlar biraz sıkıntı. Elmamıza şöyle bakalım. Elmamızda terlemiş bir ablamız var. Lan abi ne mesajlar vermeye çalışıyorsunuz? Oğlum o ne? Oğlum sen... Ne? Ne oldu lan orada?
Ya ne anlatıyorsun sen? Hop tutun. Hop bir tane daha vurarak. Hayır, yatak gitti ya. Ulan inşallah bal seti kat kut gelmedi ya. Kırdı mı? İnmedi ki de. Adam inemedi. Lan. Lan oğlum ne oldu orada? Var yapılı ya. Bu geçenki adam değil mi? Benziyor skin. Ya boş yere yatak gitti üstad ya. Abi burada nasıl atamadım ben o adamı ya? Neyse olsun. Peki anlatamadık ki abi. Ablalarımızı yorumlayacaktım ben. Yatağını kaplıyor. Kapla kapla. Akşammış. Sabahına bakalım. Sabah hali de böyle. Şu arkadakini de göremiyoruz. Abi bu ne? Ya tövbe estağfurullah. O ne oğlum? <laughs> Abi ben niye böyle bacak görmek zorundayım ya? Bu pekin akşam versiyonu da. <laughs> Sabahta sorun yok ya. Tek şu sıkıntılı biraz. Bayağı sıkıntılı hatta. Şimdi bu eleman ne yapıyor? Turkuaz ona gidiyor. Oo, ana sandığına koyuyor. Merhaba dostum. Açak da. Oğlum o nasıl bir şey ya? Adam geliyor. Gelene kadar öldürüp elemem lazım. Gel bakalım. Yapılacak bir tane. Atla. Mor. Lan oğlum arada kaldım. Kaç. Git takım gelme. Almıyorum bunu. Ne oluyor lan? Git lan takım diyor. Ben bunu tanımıyorum. <laughs> Ben tanıyorum mu? Bak bakayım. Benim yatak da yok. Bunların yatağı da var. Oğlum yatak açık, ne yapıyorsun? Kafan mı güzel lan senin? Ateş topun yok değil mi? Ananı Ne olacak şimdi? Lan ateş topu at, sen atacağım bak, sana inanmıyorum. Sen öldüreceğim beni. Dövüşek. <laughs> Allah Allah. Umut kapışalım mı Umut? Git lan. Git. Ben gidiyorum usta. Hadi görüşürüz. O yatağı kıramam galiba. Var ya. Var ya. Hop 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 hop. Dang. Allah. Hayır. Kravata kırmam lazım. Elendi be.
Lan mor geldi. Ama şimdi yapılayım önce. Lan dans menüsünü açtık. Lan ben öldüm ki. Ya abi ya. Ya ben mal mıyım? Abi yapılı alacağım diye dans menüsünü açtım anasını satayım. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Paylaşmayı da unutmayın. Abi gözüm kaçıyor. Allah çarpsın şu an var ya, kendi normalde kendi karakterine bakarak konuşurum. Ama bak arkamda şöyle bir şey olduğu zaman öyle olmuyor ya da şöyle bir şey ya da şöyle. Çok sıkıntılı bir şey arkadaş. Pardon bu değil. Bu. Evet, neyse. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.